Herkese selamlar arkadaşlar. Borsa Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Garanti Bankası üzerinden halka arzlara yani ön satışlara nasıl katılırız bundan bahsedeceğim. Böyle videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Öncelikle Garanti hesabımıza giriyoruz arkadaşlar. Şu anda Garanti'ye girdik. İşlemler kısmına geliyorum. Yatırımlar kısmına geliyorum. Halka arza tıklıyorum. Hisse senedi halka arzı tıklıyorum. Kesin talep diyorum. Burada 3 tane yeni halka arz geldi arkadaşlar. Fuzul GYO, Kale Seramik ve Atake Patates. Ben bu halka arzların üçüne de katılacağım arkadaşlar. Kale Seramik halka arzı uzun zamandır beklenen ve büyük bir halka arzdı. İlk olarak buna katılarak başlıyorum. Benim tahminim 1 milyondan fazla kişi buna katılacaktır. Lot başı 25 TL. 110 adet ben şimdi talep edeceğim. Talep toplama tarihleri de 20 Temmuz ve 21 Temmuz. Şu anda tarihlerimiz 21 Temmuz'u gösteriyor. Bu ilk videomuz arkadaşlar. Bundan sonra halka arzlar çıkar çıkmaz videoları direkt çekiyoruz. Nasıl coin mühendisinde ön satışları direkt tanıtıyorsak artık halka arzlarda da böyle yapacağız. Hisse senedi halka arz talep formumuzu dolduruyoruz. Kesin talebe tıklıyorum. Bu Garanti Bankası için geçerli fakat tüm bankalarda buna benzer. İlk başta Kale Seramik'le başlayalım. Kesin talep giriş diyorum. Seçtiğiniz hesabınızda kullanılabilir bakiyeniz olması lazım. Buna dikkat edin. Sıfır yazmasın. Oraya transfer yapmanız lazım. Seçtiğim yatırım hesabım üzerinden ödemenin gerçekleşmesini istiyorum. Evet, devam ediyoruz. Kesin talep fiyatı 25 TL arkadaşlar. 110 tane talep edeceğim şimdi buradan. 1 milyonun üzerinde ben katılım olmasını bekliyorum. Çünkü Kale Seramik bayağı beklenen ve büyük bir halka arzdı. Şurada minimum adette kesinlikle bir yazsın arkadaşlar. Devam diyorum. Onaylıyorum. Evet, bu kadar basit arkadaşlar. Sonra geliyorum, tekrar geliyorum. Şimdi Atake Patates'e kesin talep oluşturacağız. Atake Patates diyorum. Kesin talep girişi diyorum. Devam diyorum. Buna da 50 tane ile başvuracağım. Devam diyorum. Evet, kabul ediyorum. Onay. Tamam. Şimdi sonuncusu kaldı arkadaşlar. Fuzul GYO. Bundan bir önceki halka arzlar olan A1 Kapital ve Forte yatırımcılarını üzmemişti arkadaşlar. Halka arzlardan genelde faturalarımızı, küçük küçük ödemelerimizi çıkarabiliyoruz. Güzel bir gelir yöntemi oluyor. Tabii ki hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Kesin kazanç diye bir şey yok ama halka arzlar genelde kazançlı oluyor arkadaşlar. Şuradan Fuzul GYO'yu da seçelim. Kesin talep giriş diyorum. Devam diyorum. Şuradan 300 tane başvuralım. 300'ü yazıyorum. Devam diyorum. Onay diyorum. Bu başvuracağınız miktarlar tamamen sizin yatırım stratejinizle alakalı arkadaşlar. 500 liralık da başvurabilirsiniz. 3000 lira da doldurabilirsin. 5000 de yazabilirsin. Bu tamamen sizin tercihiniz. Bunda kesin bir doğru yok. Halka arzlarınızı eğer iptal etmek istiyorsanız da arkadaşlar böyle geliyorsunuz. Şurada mesela Kale Seramiği seçip kesin talep iptale tıklıyorsunuz ve onayladığınızda paranız hesabınıza geri geliyor arkadaşlar. Bu kadar kolaydı. Borsa mühendisini kesinlikle takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.